Arkadaşlar, bugün iyi pizza güzel pizzanın 3. günündeyiz ve ikinci bölümüm şu an bu benim. Hala yemeyi düşünüyor musunuz? Benim insanlar peynir içinde ineklerin midesine yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Alisante'nin pizzeriyasından 5000 malzememizden birini deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar veremedik de. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. <laughs> Eminim. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını bekliyordum. Pizzayı yapmaya başladın mı bari? En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu yap da görelim. Biliyorum. Evet, 91 dolarım var. Param yok. O hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Ah evet. Fena. Nasıl gidiyor Ben Jingles? Gördüğün gibi bir sürü tatil hediyem var. Kuzeydeki büyük adamdan temin edildi. Hey, ne ima ediyorsun sen? Ben hırsız kedi değilim. Ben sadece kış hanesine bakılan ufak bir kediyim. Bak ne diyeceğim. Eğer bana o güzel şekerlerden verirsen pizzacının için sana dekorlar vereceğim. Ne dersin, anlaştık mı? Sen var ya kralsın. Eğer bana ihtiyacın olursa elf şapkamın olduğu butonuna dokun ve beni çağır. Çaldır. Wow, dekora bak. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Tamam. Evet, hazırlıyorum.
Hiç peynir olmayan bir sucuklu. Hay hay, hemen bir pizza. Ya peynirsiz pizza yenilir mi ya? Bilmiyorum ama bazen sucuksuz istiyorlar. Sucuksuz da yenilmez bence. Daha iyisi olamaz. Teşekkür ederim. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver, yarısını sucuk da koy. Tamam. Tamam. Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Selam, peynirli yarısı sucuklu. Peynirli yarısı sucuklu. Hadi. Bitmek üzere. Artık pizzalar gittikçe zorlaşıyor ya. Aa, bana bir hediye mi aldın? Şirin bir kutuya da koymuşsun. Ben kutumu aldım. Tamam.
Ay tatlı oldu ya. Teşekkür ederim. Şey değil. Günüm bitti.
Aşağı kaydırmayın. Bu oyunu gece oynamayın cidden aşırı.
Ve evet, toplam kar 33 TL. Bir şey alabiliyor muyum? Yok. Sosisli. Hadi aldım. Son yerleştirdiğim malzemeyi geri alır. Yok. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik izleyicilerimizin cevapları şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme festivallerimiz yeni bir altın pizzeria çağının haberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü. Bütün hakkımız favori yarı yarıya komboları için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanlar kapalı olmasını bekliyoruz. Her ne düşünüyor ve işitiliyorsa iyi pizza, güzel pizza. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Tamam. Diye düşünsenize, çirkin buluyormuş, hiç beğenmiyormuş. Bugün yarı yarıya günü. Değil mi? Evet, bugün yarı yarıya günüydü. 4 dilim yapacağım artık. Dilim ekranı kalktı. Bugün 4 dilim yapıyorum. Veya 8 dilim de yapabilirim. Her dilime bir malzeme. Hı. Çok teşekkür ederim. Senin için. Bugün daha hasta olmadım. Sen sular mısın? Ay bu patlıcan şeyi ya. Her gün sulamayı ihmal etme, sana tekrar uğrayacağım. Bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen. Tabii ki de efendim.
Bugün çok dikkat ettim de. Ama pek bir altı dilim olacak gibi durmuyor. Yani. Evet arkadaşlar. Pek de altı dilim olmadı, evet. Ama şu şekilde belki bir şeyler altı dilim olmadı. Şuradan da bir kesersem. Yani idare eder gibi duruyor. Teşekkür ederim, sana güzel bir kış festivali diliyorum. Size de beyefendi. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Tabii ki de. En azından kolay bir şey söyledi. Yarı sosisli yarı sucuklu altı dilim olmadığı için yani. Şu şekilde. Hemen bir dilim çok küçük oldu ama. Yok, bu da altı dilim olmadı. Bak bu da altı dilim olmadı. Aa evet. Ha, şuradan bir... Ben beceremiyorum bu altı dilimi ya. Evet. 1.24 dolar mı? Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. İki kere fırından geçin. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Yarısında sos olmayan. Tamam, yarısında sos yok. Bekleyebilir herkes. O yüzden fırınımı güçlendirmek gibi bir derdim yok. Şeye bakacağım ya. Aa. Ay dur, yanlış yere girdim. Hadi devam et. Yok ya, şimdi buradan bakamıyorum. Fırınımı güçlendirmeye bakacaktım da varsa eğer onu deneyeyim diye. Ama yok galiba. 8 dilim. Güzel bence. Tam saat 9 şu an. Güzel.
Ve ikinci günüm arkadaşlar. Şey denemeye çalışacağım. Yükseltmeler. Sosis asistanı tut. Daha uzun günler, daha yavaş mutluluk seviyesi, pizza doğruluğunu artı 5 kat sağlar. Hızlı pişirir 450 liraymış. Asistan falan ihtiyacım yok da. Seri bir fırına ihtiyacım var. Pizza maskotuna da ihtiyacım yok. Yok, geri ala da ihtiyacım yok. Şu anda bir fırına lazım. Fırın. Tezgah öğeleri. Param yok. Param yok. Erzaklar. Erzaklarda niye bunlar var la? Kışa bakıyorum bakalım güzel bir şey var mı? Yok ya. Zaten param da yetmiyor. Kadim bunu alabilirim o kadar. Bir de bayramlık lambayı alabilirim ama boşuna para harcamak istemiyorum. O zaman arkadaşlar videoyu kapatalım. Pizza süs koyar. Şeyim yok, elmasım yok. Elmasım olsa alırdım da. O zaman arkadaşlar bay bay, görüşürüz.